Hoş geldin Mustafa abi.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm bacım. Lan ne diyorsunuz uşaklar? O babasının ballısı. Afiyet olsun ha.
Mustafa amca,
Uy senin amca diyen dillerini yerim ha. De bakayım bana, ne oldu?
sünnet ne demek?
He. Sünnet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun yaptıkları ettikleridir.
Tahir abim dedi ki sen de sünnet yapacaksın.
He, sen o sünneti değilsin.
Daha ne olduğunu anlayamadı.
He, anlar, anlar. <laughs> Bacım, Asiye nereye o?
İçeride Mustafa abi.
He, ben bir bakayım. Haydi. Ha siz yemeğinizi yiyin ha. Size afiyet olsun. <laughs> Sünnet ha, sünnet. Asiye! Asiye nereye? Oo, dolanayım sana. Oy kurban olayım sana.
Mustafa ne yaparsın?
Bin şükür Asiye. Sen ne yaparsın?
Ay ne edeyim? Ağzıma sığan her şeyi yerim. Bulduğum yere kalkıp uyurum. Öldürdü beni bu şan. Ben balımda böyle olmadıydım.
Oğlan bu oğlan. Ondan böyle. Uşum. Ulan niye üzüyorsun ananı? De bakayım ba. Ha?
Oo, nereden biliyorsun oğlan olduğunu?
İçime doğdu Asiyem. İçime doğdu. Anam nereye doğdu?
Evdeki huzura bakılırsa bayağı bir uzakta. Sen niye geldin?
Hasbinallah. Ha benim evimdir ha burası. Niye gelmeyecekmişim ki? Hayır ne du yani?
E Tahir'le işim var dedin, çağırdın.
Oy nene. Ben unuttum onu.
İyi gitti Mustafa. Aklın neredeydi?
<laughs> Aklıma buraya attım. Bir de buraya attım. <laughs> Oraya bir bat.
Ne?